Arjantin birinci Futbol Kapanış Ligi, Clausura, finalinde Racing'e normal süresi ve uzatmaları bir ila bir berabere biten mücadelenin penaltı atışlarında beş ila dört üstünlük kuran Estudiantes şampiyonluğa ulaştı. Santiago del Estero şehrindeki Unico Madre de Ciudades stadında oynanan final maçında, eski Galatasaraylı kaleci Fernando Muslera ve bir dönem Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor formaları da giyen Jose Sosa'nın görev yaptığı Estudiantes ile Racing karşılaştı. Adrian Martinez'in seksen bir ve Guido Carrillo'nun doksan artı üçüncü dakikadaki karşılıklı golleriyle mücadelenin normal süresi bir ila bir eşitlikle sona erdi. Karşılaşmanın uzatma dakikalarında gol çıkmadı ve penaltı atışlarına geçildi. Penaltılarda rakibine beş ila dört üstünlük sağlayan Estudiantes, Arjantin Kapanış Ligi'nde zafere ulaştı ve Libertadores Kupası'na katılma hakkı elde etti. Fernando Muslera kurtardığı penaltıyla takımının kupa kazanmasında büyük pay sahibi oldu. Galatasaray'da sekiz Süper Lig zaferi olmak üzere birçok şampiyonluk yaşayan Muslera, kariyerinin yirmi üç kupasını kazandı. Jose Sosa ise uzatmada takımının attığı golün pasını veren isim oldu. Arjantin Kapanış A Ligi'nde averajla sekizinci sırayı alan Estudiantes, son on altı turuna kalmıştı. Estudiantes, son on altı turunda Rosario Central, çeyrek finalde Central Cordoba, yarı finalde ise Gimnasia'yı bir ila sıfır mağlup etmişti. Galatasaray eski kaptanını unutmadı. Estudiantes ile Arjantin'de şampiyonluğa ulaşan unutulmaz kaptanımız Fernando Muslera'yı tebrik ederiz. Fernando Muslera ve Jose Sosa'nın formasını giydiği Estudiantes'in şampiyon olduğu an.